Amca. Kemal Reis.
Deliller İlyas'ı gösterir. Şahbaz bulunup getirene kadar İlyas zindanda kalacak.
Tez biz de Cicel'e gideceğiz. Şahbaz'ı orada yakalayıp Kelemez'e götürüyoruz.
Dediğini yaptım. Tek çare kaçmaktı.
İlyas zindandan kaçarak suçlu olduğunu gösterdi. Üstelik de yaverimi kaçırdı.
İlyas'ın kanına girdin. Şimdi de onu canından edeceksin.
Mesih Paşa yakalarsa vurur onu. Ondan önce bulmamız gerek İlyas'ı.
İlyas!
Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Perşembe.